Merhabalar. Adıyaman'da ciddi bir başkanlar resitali serüveni gündemi yine huzurlarınızda. Ama gündemler o kadar birbirini kapatıyor ki hangi birine odaklanacağımızı şaşırdık. Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı tekrar güven tazeledi. Ama Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı ve Adıyaman Belediye Başkanı arasında soğuk savaş birden sahaya çıkmış oldu. Daha bunu konuşurken AK Parti il başkanı açıklandı. AK Parti il başkanı da hiç kimsenin düşünmediği, tahmin etmediği bir isim geldi. Ekrem Çadır geldi. Şimdi herkes yeni yönetimini merak ediyor. Derken üzerine Adıyaman Belediye Başkanı önce gözaltına alınmıştı. Arkasından ev hapsi, görevden uzaklaştırma, tekrar e, tutuklanmaktan serbest bırakıldı. Üstüne görevine iade edildi. Şimdi iddianame hazırlandı. on iki yıl hapis cezası isteniyor kendisine. Böyle bir saçmalığın içindeyiz. Neye kafa yoracağımızı da bilmiyoruz. Adıyaman Belediye Başkanı'na on iki yıl madem ceza isteyecektiniz, neden serbest bıraktınız ya da neden göreve iade ettiniz? Burada ciddi bir adalet problemi var. Bu adalet problemi gerçekten adalet için mi yoksa itibarsızlaştırmak için mi? Bunu merak ediyoruz. Deprem bölgesi bir şehirde, depremin en çok zarar verdiği şehirlerin başındaki Adıyaman'a bu denli haksızlık yapılması gerçekten şehre ikinci, üçüncü depremlerde artık yaşatıyor. Bir şeyler olacaksa bir an önce olmalı. Başkanlar yerine oturacaksa otursun, kalkacaklarsa kalksınlar. Ama herkes bir an önce işinin başına geçip bu şehri bir an önce ayağa kaldırmalı. Abdurrahman Tutdere'ye buradan destek mesajımızı da verelim. Haklıysa serbest bırakın. Haksızsa, gerçekten söylediğiniz suçları işlemişse bir an önce görevden uzaklaştırın. Ama çocuk oyuncağı gibi bir alın bir verin, bir alın bir verin. Bu sadece itibar suikastıdır, siyasi bir suikasttır. Biz Adıyamanlar olarak kendi adıma böyle bir şey istemiyoruz. Şehrimizi artık rahat bıraksınlar. Olacaksa olsun, olmayacaksa olmasın. Eyvallah.